Erdem merhaba. Nasılsın? Teşekkürler. Ee, bugün Şahin Bey'in sana hediye ettiği bisikleti deneyeceksin. İlk defa boyundan büyük işlere kalkışıp sana biraz büyük olan bisikleti süreceksin. Hazır mısın? Kullanabilecek misin?
Binerken tutabilir misin?
Binerken tutarım, sıkıntı yok. Binerken yardımcı olacağım. Haydi bıraktım. Evet. Hafif sol yap. Evet. Başarılı bir şekilde ilk turuna çıktı. Evet, ayağın yere yetişmeyecek. Hafif bisikleti yan yatırıp ayağınla destek alıp durabilirsin. Yani olacak olacak. Tamam. Hadi devam.
Ben üstüm.
Seni itecek kimse yok. Ne olacak şimdi?
O zaman ben üstüm.
Bir sürsene, nasıl oluyor bu? Sür bakayım, çevir. Sıkıntısı ne bunun?
Three, two, one.
Ready? Go!
Devam edelim. Erdem'in yanına, Adem'in yanına gideceksin. Sür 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 sür. Sür, Adem'in yanına gideceksin.